Herkese merhaba. Evdeki Gurme kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir limonlu kek tarifim var. Yazın sıcaklarında limonun ferahlatıcı etkisiyle çayın yanında yiyebileceğiniz çok güzel bir kek tarifidir. Malzemelerden başlayalım. üç adet yumurta, iki yüz gram toz şeker, üç limon kabuğu rendesi, bir adet limon suyu, yüz altmış gram un, beş gram kabartma tozu, az bir şey tuz kullanacağız. doksan gram süt, altmış gram tereyağı. Tereyağını eritip kullanacağız. Şimdi yapımına başlayalım. İlk önce yumurta ve toz şekeri çırparak başlıyoruz. Limon kabuğu rendesini de ekliyorum. Şeker eriyene kadar güzelce çırpacağım. Yumurtamızı çırptık. Şimdi sütünü ve limon suyunu ilave ediyorum. Çok az bir şey gene karıştıracağım. Bu kadar yeterli. Şimdi kuru malzemelerini ilave ediyorum. Ununu da yedirdikten sonra eritilmiş ılık tereyağını ekliyoruz. Tereyağına dikkat edin, ılık olmak zorunda. Kekimiz hazır. Bütün malzemeler birbirine güzelce geçmiş durumda. Şimdi bunu kek kalıbımıza dökebiliriz. Önceden yağlayıp unladığım kalıba kekimizi döküyorum. Şimdi bunu yüz altmış derecede kırk beş dakika pişireceğiz. Kekimiz pişerken biz de üstüne hazırlayacağımız limonlu bir şerbet hazırlayalım. Onun için malzemelerimiz elli gram su, elli gram toz şeker ve bir adet limon suyu. Bu şurubu neden yapıyoruz diye sorarsanız lezzetini artırmak için ve biraz daha ıslaklık vermek için. İsterseniz yapmayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Tamamen bu tercih meselesi. İlk öncelikle toz şeker ve suyu kaynatacağız. Daha sonra limon suyunu ekleyeceğim. Kekimiz pişti. Güzelce soğudu. Şimdi buna şerbetini vereceğim. Şöyle bir fırça yardımıyla her tarafını güzelce süreceğiz. Şurubunu güzelce yedirdim. Gördüğünüz gibi iyice çekti. Hem de parlaklığı da çok güzel oldu. Şimdi bir on dakika daha bekleteceğim. Daha sonradan sunum tabağına alıp servis edeceğim. Kekimiz hazır. Şimdi size bu güzel kekin bir iç kesip iç dokusunu da göstermek istiyorum.
Gördüğünüz gibi şerbeti çok güzel çekti. Çok güzel bir dokusu var. Çok güzel bir limonlu kek elde ettik. Görüntüsü kadar, dokusu kadar lezzeti de muhteşem oluyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Ee, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.